Hızlı ve Yavaş Düşünme kitabı ile ilgili dört video hazırlayarak beynimizin pek çok önemli oyununu size anlatmış bulunmaktayım. Bu videoda yalnızca beynin bir etkisiyle ilgili konuşacağım. Bunun kitaptaki en önemli etkilerden biri, belki de birincisi olduğunu düşündüğümden yalnızca bu etkiye özel ayrı bir video hazırlamaya karar verdim. İngilizcesi Theory Induced Blindness, Türkçe çevirisi teoriden kaynaklanan körlük olan bu etki beynimde bir devrim yaparak daha geniş düşünmeme sebep olan beynin en önemli iki etkisinden biri. iki bin on iki senesinde eğitim amaçlı olarak altı aya yakın bir süre Amerika Birleşik Devletleri'nin San Francisco şehrinde yaşadım. Bir ülkeye seyahat amaçlı değil, yaşamak için gittiğim ilk tecrübemdi. Yurt dışında yaşayanlar bir ülkeye turist gibi gitmekle orada yaşamak arasında ne kadar büyük fark olduğunu biliyorlar. Böyle durumlarda insan adapte olmak zorunda olduğunu biliyor ve etrafındaki olayları daha iyi anlamak için her bir detayı daha çok analiz ediyor. Sözün özü, havaalanında beni karşıladılar ve önceden rezervasyon yaptırdığım öğrenci yurduna götürdüler. Resepsiyona yaklaştım ve orada iki kişinin olduğunu gördüm. Onları görür görmez hemen etrafıma bakındım. Hmm, bunlar resepsiyon görevlisine pek de benzemiyorlar. Görevliler nerede acaba diye düşündüm. Sonra anladım ki resepsiyon görevlileri bunlarmış. Bu iki kişiden biri kulaklarında parmak büyüklüğünde delikler olan, her iki kaşı, burnunun ucu, dudağı ve yanağının birinde piercing olan ve çok tuhaf saç şekline sahip bir gençti. Diğeri ise beline kadar saçı olan ve her iki kolu tamamen dövmeyle kaplanmış biriydi. Tabii ki öyle tarza sahip oldukları için benim zihnimde boş gezenin boş kalfası ve ciddiye alınmayacak kişiler imajı oluşturdu. Şimdi düşünün. Bu tarz düşünen biri resepsiyon görevlisi olmak gibi büyük sorumluluk isteyen ve doğrudan müşterilerle iletişimde olan insanların böyle kişiler olduğunu görüyor. O anki şaşkınlığımı hayal bile edemezsiniz. Önce kendi kendime dedim ki ben nereye geldim böyle? Ya galiba burası hiç iyi bir yer değil. Saçma sapan insanların olduğu bir yer. Sonra o insanların görevlerini nasıl iyi bir şekilde yaparak bana ne kadar yardımcı olduklarını gördüğümde bu nasıl olur diye ikinci defa şaşkınlık yaşadım. İnternet bulur bulmaz yakınlarımla konuşmaya başladığımda ise heyecanla anlattığım ilk şey yaşadığım bu olaydı tabii ki. Zamanla ben o iki görevliye alıştım. Bir defasında yemekhanede o iki kişiden biriyle aynı masada yemek yedik ve uzun bir konuşmamız oldu. Sohbetimiz esnasında aslında o görevlinin ne kadar kültürlü ve bilgili olduğunun farkına vardım ve tabii ki de üçüncü şaşkınlığımı yaşadım. Kendi kendime bu kadar aylak tipli biri nasıl oluyor da bu kadar kültürlü ve bilgili oluyor sorusunu sordum ve yavaş yavaş anlamaya başladım ki şimdiye kadar çevremin, yaşadığım ülkenin ve toplumun etkisi altında oluşan ve doğruluğundan emin olduğum ve hiçbir zaman sorgulamadığım inançlarım ve klişelerim bulunuyordu. Aslında büyük bir yanlışım vardı. İnandığım şeyleri sorgulamıyordum ve düşüncemi küçük bir çerçeve içine sokuyor ve ondan da dışarıya çıkmak istemiyordum.
Şimdi ise teoriden kaynaklanan körlük etkisinin anlatımına geçelim. Hikayeye biraz sonra yeniden döneceğim. Kitaptaki teoriden kaynaklanan körlük etkisini öğrendiğimde o hikayede yaşadığım duyguları bilimsel yönden anlamış oldum. Böylece sanki beynimde yeni pencereler açıldı. Bu etkiye göre biz insanlar herhangi bir teorinin veya düşüncenin doğru olduğunu artık kabullenmişsek o teorinin eksikliklerini ve doğru olmayan yönlerini görmemiz çok zor oluyor. Yani bu teoriyle çelişen herhangi bir gerçekle karşılaştığınızda büyük ihtimalle hatta yüzde yüz bunun bir açıklaması var ancak ben bilmiyorum. Benim gözden kaçırdığım bir şeyler var yoksa benim inandığım şey yanlış olamaz diye düşünüyoruz. Mesela diyelim ki siz Japonya'da meşhur bir din olan Shinto dinindensiniz. Bilerek Türkiye'de az kişinin mensup olduğu bu inancı örnek gösteriyorum ki bunu herhangi bir dini ima olarak düşünmeyelim ve objektif değerlendirelim. Çünkü burada mesele din değil, konuştuğumuz beyin etkisi. Farz edelim Shinto dini şöyle diyor. Hiçbir canlı üç yüz seneden fazla yaşayamaz. Bu sadece konuyu anlatmak için uydurduğum bir şey. Yani aslında o dinde öyle bir iddia yok. üç yüz seneden çok yaşayan, hatta hiçbir zaman yaşlanarak ölmeyen canlıların var olduğu bilimsel olarak kanıtlanmış ve inkar edilemez bir gerçek. Arkadaşınız size sen nasıl oluyor da Shinto dinine inanıyorsun? Shinto dinine göre güya hiçbir canlı üç yüz seneden fazla yaşayamaz. Peki senin Tanrın bu dini yolladığında yarattığı bitkilerin de canlı olduğunu ve onlardan birçoğunun üç yüz seneden fazla yaşadığını bilmiyor muydu? Deniz anasının bir çeşidinin hiçbir zaman yaşlanarak ölmediğini de mi bilmiyordu? Diye soruyor. Arkadaşınız size bunu söylediği zaman siz muhtemelen arkadaşınıza kızacak, onun kötü güçlere hizmet eden ve sizi doğru yoldan saptırmaya çalışan bir insan olduğunu söyleyerek Shinto'nun bu iddiasının onun tarafından yanlış anlaşıldığını düşüneceksiniz. Ve büyük ihtimalle benim de bilmediğim şeyler var ve Tanrı'nın o mesajını anlayacak kapasitemiz yok. O yüzden onun dediği cümle hiçbir canlı üç yüz seneden fazla yaşayamaz gibi anlam verse de aslında biz o cümleyi kesinlikle yanlış anlıyoruz ve kesinlikle bilmediğimiz bir anlamı var diye düşüneceksiniz. Bu örnekte beyniniz teoriden kaynaklanan körlük etkisinin kurbanı oluyor ve siz sadece şimdiye kadar doğru olduğunu düşündüğünüz teorinin doğruluğundan kuşkulanmamak için bir şeyleri gözden kaçırdığınıza inanıyorsunuz. Amerika'ya yeni gittiğim zaman karşılaştığım olay da bunun aynısıydı. Her zaman inandığım klişelerden dolayı bazı kombinasyonların mevcudiyeti ve mümkünlüğü hep bana saçma geliyordu. Böylece bu olay benim için ilk kırılma noktası oldu. Amerika'dan sonra İrlanda'ya taşındım ve son beş seneden uzun bir süre içinde gördüklerim ve teoriden kaynaklanan körlük etkisinden haberdar olmam bana çok çok önemli bir şey öğretti. Etraftaki insanları onların ilgi alanlarından, başkalarının haklarını ihlal etmeyen herhangi bir tuhaf hareketlerinden, giyim tarzlarından, dini inançlarından, cinsel eğilimlerinden, dinleme tarzlarından, müzik seçimlerinden ve kendi seçimleriyle ilgili olan herhangi şeyden dolayı iyi veya kötü, aylak veya akıllı, bilgili veya cahil, ahlaklı veya ahlaksız, yanlış veya doğru vesaire gibi kategorileştirmekle sadece ben sığ düşünmüş oluyorum. Böylece beynimi sınırlandırarak birçok kişinin hakkına giriyorum.
Yani bir insan bütün vücuduna dövme yaptırabilir ve aynı zamanda çok da akıllı ve işbilir bir insan olabilir. Birisi tuhaf bir saç şekli yaptırıp çok bilgili olabilir. Birisi aynı zamanda hem rap müzik, hem rock müzik, hem klasik müzik, hem arabesk müzik dinlemekten hoşlanabilir. Birisi çok akıllı ve yüksek sosyal statüde de olsa aynı zamanda yersiz şakalar yapabilir. Birisi renkli giysiler giymeye tercih etse de daha çok siyah renk giymeye tercih eden insanlarla aynı karaktere ve dünya görüşüne sahip olabilir. Birisi yüz defa başarısızlığa uğrayıp yüz birinci defada çevresindekilerden daha başarılı sonuçlar elde edebilir. Birisi de Snapchat şirketinin C E O'sunun kendisinin söylediği gibi hayatta hiçbir zorluk çekmeden tek seferde o kadar büyük bir şirket kurabilir. Birisi çok büyük bir şirketin başındakilerden biri olabilir ve hafta sonu herkesin avare hayatı olarak gördüğü şeyleri yapabilir, pazartesi ise yeniden işine devam edebilir. Böyle kombinasyonlar ve olasılıkları sonsuza kadar saymak mümkün. Buradan öğrenebileceğimiz sonuç şu ki, beynimizdeki teoriler, yazılmamış kanunlar ve klişelerle karar vermek hiç de doğru değil ve kamil insanların yapacağı bir şey değil. Herkesin kendi seçimi ve doğruları var. Herkes kendi hayatını yaşar. Herkesin kendisiyle ilgili seçimlerine saygı duymalı ve beynimizdeki klişelere göre karar verip onları herhangi bir kategoriye sokmamalıyız. Ben size şimdiye kadar dövme yaptıran, farklı giyim tarzı olan, cinsel eğilimi farklı olan, sigara içen, inancı farklı olan vesaire insanların yanlış yaptıklarını düşünüyorsak bundan sonra doğru yapıyorlar diye düşünmeliyiz demiyorum. Hayır, kesinlikle öyle değil. Benim dediğim şey o ki biz onlar hakkında hiçbir şey düşünmemeliyiz ve onları herhangi bir kategoriye sokmamalıyız. Ne pozitif ne de negatif. Yani ne iyi ne de kötü olarak değerlendirmemeliyiz. Başkalarının hayatlarıyla ilgili olan şeyleri ister kötü, ister iyi olarak kategorileştirdiğinizde onların özel hayatına müdahale etmiş oluyorsunuz. Birisinin bizim veya başkalarının haklarını ihlal etmeyen hareketini iyi veya kötü olarak yargılamak artık bizim bununla ilgili bir adım attığımızı gösteriyor. Yani en doğrusu bununla ilgili hiçbir şey söylememeyi ve yargılamada bulunmamayı kendimize öğretmektir. Bir gün oturduğum şehirde, yani Dublin'de bir taksi şoförü bana İrlandalılarla ilgili ne düşünüyorsun? Şimdiye kadar yabancı olduğun için sana karşı hiç ayrımcılık hissettin mi? Diye sordu. Ben de evet, üniversitede sınıf arkadaşlarımın neredeyse hepsi İrlandalıydı ve bana karşı çok ayrımcılık yapıyorlardı dedim. Şoförse bana bizimkilerin böyle bir şey yaptıklarına inanmam. Bizim insanların çoğu tam tersi yabancılara karşı çok iyiler ve ırkçılık yapmaktan çok çekinirler dedi. Benimse cevabım şöyle oldu. Evet, benim de söylemek istediğim o. Benim İrlandalı sınıf arkadaşlarım bana karşı ayrımcılık yaparak yabancı olduğum için bana gerektiğinden daha iyi davranıyorlardı. Ve bu da bana benim yabancı olduğumu, onlardan biri olmadığımı ve beni kendi aralarına tam almadıklarını hissettiriyordu oldu. Adam haliyle şaşırdı ve hiç bu açıdan düşünmemiştim. Bundan sonra bu konuda daha dikkatli olmaya çalışacağım dedi.
Bu hikayeyi anlatmaktaki amacım beynimizdeki klişelerimizden dolayı bir şeyleri kategorileştirerek yargılamamız ister iyi yönde olsun ister kötü karşımızdaki insanın hayatına müdahale oluyor. Birini kınamadan önce şöyle düşünmek lazım. Bir insan siz de dahil herkesin kınayacağı ve başkalarının yanında kendini rezil edecek şeyi niye yapsın ki? Kim kınanmak ister ki? Belki hiç de düşündüğümüz gibi değil. Belki o insanın o kararı vermesi için çok haklı sebepleri vardır, olamaz mı? Emin olun bir insan diğer insanın yerinde olmazsa ve tam olarak o insanın yaşadığı tüm olayları yaşamazsa hiçbir zaman hiçbir şekilde ben olsaydım farklı yapardım diye iddia edemez. Çünkü bir insanın herhangi bir karar vermesine sadece bir olay değil, başkalarının görmediği yüzlerce şey etki ediyor. O insanın şimdiye kadar yaşadığı tüm olaylar, hafızasında kalanlar, çıkardığı sonuçlar, yaşayıp gördükleri, yeni öğrendikleri, etrafındaki insanlar vesaire yüzlerce şey kararlarını etkiliyor. Bu yüzden hiçbir zaman hiç kimsenin herhangi bir seçimini kınamamalıyız. Eğer herhangi bir hareket, karar bize yanlış geliyorsa siz kendiniz için onları yapmayabilir ve kendiniz için doğru bildiğiniz, hoşlandığınız, kendinizi rahat hissettiğiniz hayatı yaşayabilirsiniz. Herkesin kendi işine odaklanması en doğrusu. İnanın birçoğumuz kendi olumsuzluklarımızı adil bir şekilde yargılarsak belki de başkalarını yargılamaya, suçlamaya zamanımız bile kalmaz. Sözün özü, biz kendi yolumuza bakalım.